Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Vuslat T V ekranlarında Radyo Selam yayınında, ortak yayında birlikte devam ediyoruz. Konuğumuz operatör doktor Ahmet Hamdi Aytekin, plastik ve estetik cerrahi uzmanı, Malatya Devlet Hastanesi'nde hizmet vermeye devam ediyor. E, hocam burun ameliyatları, göğüs ameliyatları bu anlamda e, değerlendirdik. Yine erkeklerde bir başka problem var. Göğüs ameliyatları demişken onu da konuşalım. E, jinekomasti olarak ifade edilen biraz daha büyük göğüs mü? Bu, bu konuda ne dersiniz? E, ne tür sorunlar var bu anlamda? Neler yapıyorsunuz?
Evet.
Uygulamalarınız neler?
Tabii az önce bahsettik, daha çok bayanlar başvuruyor diye ama tabii ki erkekleri de e, azımsamamak lazım e, bu başvurularda. Erkeklerde daha çok başvuru aslında jinekomasti dediğimiz e, e, net ifadesi e, kadın tipi meme büyümesi olarak adlandırılabilir bu anlamda.
Hı hı. Evet.
E, ergenlik döneminden e, ileriki yaşlara kadar, e, erişkin yaşlarda, daha ileriki yaşlarda da görülebilecek e, meme bölgesindeki büyümeye jinekomasti diyoruz.
Hı hı.
E, bu özellikle tabii e, deniz kenarında, e, denize giren, havuza giren, e, yüz, e, toplu alanlarda, hatta askerlerde özellikle e, kendi aralarında sıkıntı oluşturabilecek, e, görsel anlamda kendilerini özgüvensiz hissettirebilecek, rahat kıyafet e, yine aynı şekilde e, giyemeyen hastalarımızın başvuruları oluyor. E, bunlar da cerrahi olarak tedavisi mümkün. E, bunlara yaptığımız iki türlü işlem var.
Hı hı.
E, birisi liposuction dediğimiz kapalı yöntemle buradaki yağ dokusunun, eğer yağ dokusundan zengin bir e, meme dokusu varsa buradaki yağları almak şeklinde e, daha hızlı iyileşebilen, e, görsel anlamda da daha güzel sonuçlar aldığımız bir yöntemle bunların ameliyatını gerçekleştirebiliyoruz.
Evet.
Yine e, gland dokusu dediğimiz e, e, meme iç, dokusu içerisinde kanallardan zengin, e, daha diğer kistik yapılardan zengin e, bir doku varsa da bunun da açık cerrahi dediğimiz meme başından e, yarım ay şeklinde bir kesi yapılarak sadece e, yine mümkün mertebe e, izi, skarı gizleyerek e, yapmaya çalıştığımız e, açık cerrahi ile jinekomasti e, tedavisi de mümkün.
Hı hı.
E, ameliyat sonrası hastalarımız e, bu anlamda e, özellikle rahat kıyafet giyebilme ve e, Rahat yüzebilme, denize girme, havuza girebilme gibi kendi özgüvenlerini e, arttığını söylüyorlar ve e, bu anlamda da e, ciddi anlamda başvurunun olduğu bir rahatsızlık bu.
Evet. Hı hı. Evet.
E, yanlış bir inanış var bu konuda. Birçok maalesef konuda olduğu gibi. E, bu hormonal bir bozukluk olarak e, söylemek e, söyleyemeyiz bunu.
Hı hı.
E, yaklaşık en az yüzde yetmişi sebebi bilinmeyen e, nedenlerden dolayı kesinlikle hormonal e, gibi bir şey, altta yatan hormonal bir bozukluk düşünerek e, hastalarımızın endişe etmesine gerek yok.
Evet.
Biz zaten e, bu anlamda tahlillerini yapıyoruz. E, hormonal bir şey var mı diye.
Hı hı.
Bu durumda endokrin polikliniğine e, doktorlarına yönlendiriyoruz. E, fakat dediğim gibi birçok sebebi e, bu başvuruların çoğu net olarak sebebi bilinmeyen e, işte ilaç öyküsü olabilir, e, ağır sporlar yapmış olabilir.
Hı.
E, bu tip şeyler de önemli faktörler. E, bunlara bağlı olarak e, hormon dışı, hormonal durumlar dışı sebeplerden dolayı e, bu sıkıntılar yaşanabiliyor.
Evet. Yani bu hormonal bir durum aslında bu iyileşmez ya da bu müdahale edilmez gibi değil de bu hormonal da olabilir, farklı sebepler de olabilir ve müdahale edilip düzeltilebilir bir problem.
Evet. Tabii esas ifade etmek istediğim şey bu.
Evet.
E, ikinci konu e, sadece spor yaparak ya da sadece ilaç, e, tabii piyasada e, çok etik olmayan bazı ilaçlar var.
Hı.
Bu anlamda işte internette satılan, yurt dışından getirtilen. E, ben şimdiye kadar bu ilaçları kullanıp da e, fayda gören görmedim.
Hı.
E, çünkü hastalar tabii ki ön, hemen bir ameliyata yaklaşmıyorlar.
Evet.
Öncelikle cerrahi dışı e, yöntemleri deniyorlar, araştırıyorlar.
Çözümler arıyorlar. Hı hı.
E, bazen simsarların eline de düşebiliyorlar. Bunlardan korumak lazım. Uzman bir doktorla konuşarak e, gerekli tahlil, tetkikler sonrası eğer uygunsa da cerrahi yöntemle bu işin tedavisinin olması daha uygun oluyor.
Evet. Çok güzel hocam. Bir de karın bölgesi var. Özellikle bayanlarda karın bölgesinde yağlanmalar herhalde oluyor. Bunlar da rahatsız ediyor ve yine kıyafette problem yaratabiliyor.
Evet.
Ee, farklı problemler de yaratıyor aslında herhalde. Yani vücut dolaşım sistemi ve benzeri problemler de yaratıyor. Onlardan ne tür müdahaleler yapıyorsunuz?
Şimdi iki şekilde oluyor karın bölgesine yapılan müdahaleler. Birisi karın germe yöntemi, bir de liposuction dediğimiz yöntemler var. Ee, ama bunlardan da bize en fazla yine gelen e, şikayetler özellikle yapılan çoklu gebelikler sonrası, çoklu doğumlar sonrası karın bölgesindeki sarkıklık. Ee, bazı e, hastalarımız yine bu da yaştan bağımsız, biraz da bünye ile alakalı olabiliyor. Yani e, sarkmaya meyilli bir e, cilt dokusu varsa, e, bağ dokusu varsa e, doğum sonrası e, toparlayamıyorlar ya da hızlı kilo alıp verme sonrası e, verilemeyen e, sarkık e, dokularda e, yaptığımız karın germe işlemi var.
Hı hı. Evet.
E, Tabii bu hastalardaki esas şikayet yine dediğim gibi kıyafet giymeme sorunu var birincisi. İkincisi e, kat kat olduğundan dolayı o katlantılar arasında tahriş olma, e, yine mantar e, üreyebilme gibi e, ve her şeyden önemlisi hijyen kontrolünü sağlayamama gibi sıkıntılar oluyor bu hastalarımızda.
Hmm. Evet, evet.
E, tabii e, sonuçta mevcut bir ağırlık da diz ağrısı, e, bel ağrısı yapabiliyor. Bu anlamda e, hastalarımız dediğimiz gibi daha çok e, fonksiyonel sıkıntılardan dolayı sağlık sorunları nedeniyle yine bize başvurmuş oluyor. Sadece estetik kaygı da değil. Yaptığımız yöntem, bütün tabii estetik ameliyatlarda bizim dikkat ettiğimiz şey izi mümkün mertebe kamufle edebilmek.
Hı hı.
Yani bu arada şuna da değinmiş olalım. E, iz bırakmayan dikiş yok. Yani estetik dikiş atıyoruz, estetik uygulamalar yapıyoruz her şeyden önce.
Hmm.
Fakat yapabildiğimiz şey mevcut şu anki dünyadaki teknoloji olarak izi tamamen izsiz ameliyat yapmak değil, eğer dikiş atılacaksa, bir kesi yapılacaksa bunu e, mesela kulak ameliyatı yapıyorsak kulak arkasına e, izi gizlemeye çalışıyoruz. Yüz germe yapıyorsak saçlı deri içerisine e, bu izi gizlemeye çalışıyoruz.
Hmm.
E, meme ameliyatı yapıyorsak e, meme katlantısına mümkün mertebe e, izi e, gizlemeye çalışıyoruz, kamufle etmeye çalışıyoruz. Karın germe ameliyatlarında ise e, çamaşır lastik hizasına e, izi denk getirerek e, gizlemek şeklinde, hani bir kıyafet e, e, giyildiği zaman, işte mayo giyildiği zaman işte e, mümkün mertebe o izi o bölgeye e, gizlemeye çalışıyoruz.
Hmm.
E, karın germe ameliyatlarında sadece dış dokuya, cilt dokusuna müdahale etmiyoruz. Aynı zamanda e, hastalarımızın çoğunda rektus diyastazı dediğimiz e, karın kaslarındaki yırtıklara da müdahale ederek e, bu bölgeyi sıklaştırmaya, daha güçlendirmeye, kuvvetlendirmeye çalışıyoruz. E, işler yine yoluna gittiği zaman, bir sıkıntı olmadığı zaman, yani sıkıntı dediğimiz şey şu, e, tabii ki sonuçta bir anestezi alıyor hastalarımız, bir cerrahi müdahaleden geçiyor.
Evet.
E, ama hastalarımızın çoğu genelde bir e, çok ağır sıkıntılar yaşamadan üç dört gün içerisinde taburcu olacak şekilde en fazla hastanede yatarak e, azalan, günden güne azalan ağrılarla e, taburcu oluyorlar.
Hı hı. Evet.
Ve bundan da ciddi anlamda yani tatmin oranı e, yüksek oluyor.
Hmm. Başarılı olan ameliyat türlerinden bir tanesi.
Evet, liposuction'a da bu arada değinmiş olalım. Liposuction'la karın germenin ayrımını iyi yapabilmek lazım. Yani ona e, doktor ve hasta arasındaki e, diyalog çok önemli. E, Kendileri, yani hastalarımız e, teşhisi ve tedaviyi belirlememeli. Bunu doktorlarına bırakmaları lazım. Çünkü liposuction bölgesel zayıflama, bölgesel yağ verme, kilo verme e, dediğimiz bir yöntem aslında.
Hı.
E, daha çok sarkıklıklar için değil de e, yağ birikiminin fazla olduğu bölgelerde bölgesel kilo vermeye yönelik yapılan bir işlem.
Hı.
E, bu da aslında çok popüler bir konu. E, özellikle karın bölgesi, bel bölgesi, basen bölgesinde yine bayanlarda e, ortalama üç ila dört litre almak şeklinde yapılması gereken bir uygulama.
Hı. Evet, o zaman iki tür uygulama var karın bölgesinde.
Evet.
Birisi bu anlamda germe ile ilgili, birisi de oradaki yağ dokularını ya da fazlalıkları tekrar alma ile ilgili.
Evet.
Ama şu önemli hocam, izsiz ameliyat yoktur ama iz gizlenebilir değil mi?
Evet, evet.
Evet, onu vurgulamış oldunuz.
Yani bünye ile alakalı, yani tabii izde bazı faktörler var. Yani kişiden kişiye değişebilir bu. E, ameliyatın tekniğine göre değişebilir. Birinci planda bir genetik yatkınlık. Yani bazı hastalarda gerçekten iz böyle hiç belli belirsiz bir iz kalıyor.
Hı hı.
Bazılarında kabarık iz, keloid dediğimiz, hipertrofik skar dediğimiz doku e, bozuk yara iyileşmesiyle e, neticelenebiliyor. Bunda önemli olan faktörler genetik yatkınlık. İkinci planda e, ameliyat edilen bölge, yani özellikle sternal bölge dediğimiz, özellikle bu bypass e, ameliyat olan hastalar e, belki izleyenler bilir. E, bu iki göğüs arasındaki bölgede e, hipertrofik skar dediğimiz, keloid dediğimiz dokular oluşabiliyor. Mantar gibi e, ağrılı, kaşıntılı bir doku oluşabiliyor. Halbuki ilk başta diktiğiniz zaman her şey yoluna gibi görünüyor ama sonradan bir reaksiyon gelişebiliyor.
Hı.
Diğer bir faktör e, düzgün, yani güzel e, minimum yara iyileşme izinde, skarda e, gerginliğin az olması ve tabii kullanılan dikiş materyali de bunlar da önem arz ediyor.
Evet. Peki hocam, arada geçti ya bir kulak ameliyatı.
Evet.
Bu özellikle çocuklara da değinmiş olalım. Çocuklarda özellikle kepçe kulak diye bir herhalde bir durum var.
Evet.
Hem çocukların e, hani acımasız ilkokulda çocuklar alay ediyorlar.
Evet, çok güzel ifade ettiniz. Evet.
E, çocuğun psikolojisi açıkçası bozuluyor. Bizim de alana giriyor. Hani bizim de okulumuzda, hatta akrabalarımızda vardı, ameliyat olan da var bu anlamda. E, hakikaten hani çocuk çocukların çok ağladığını ve bize başvurduklarını gördüm okulda. Hani rehberlik servisine geliyor, öğretmenim benimle işte dalga geçiyorlar. <clears throat> Bu konuda işte e, arkadaşlarımla konuşur musunuz, öğretmenimle konuşur musunuz gibi. E, böyle çaresiz, hani çocuğun psikolojik anlamda böyle zayıfladığı noktalar oluyor. Burada nasıl yapıyorsunuz hocam? E, estetik olarak bu mümkün müdür? Ne kadar mümkündür?
Dediğiniz konu çok önemli. Çocukların acımasız olması.
Hı hı.
Ee, bu anlamda da bize en fazla e, Çocuklardan e, estetik uygulamalar yaptığımız, e, çocuklardan en fazla yaptığımız müdahale kepçe kulak ameliyatları.
Evet.
Mümkünse ilkokula başlamadan, yani böyle bir rahatsızlığı varsa e, çocuğun ilkokula başlamadan önce altı yaş aslında en uygun e, yaş dönemi.
Hmm.
dört yaşından önce de herhangi bir müdahale yapmamayı e, uygun görüyoruz. Çünkü kıkırdak gelişimi e, e, dört yaşına kadar e, devam ediyor. E, tabii sonraki süreçte de devam ediyor ama en uygun yaş e, altı, altıncı yaş.
Hmm.
E, çünkü e, bu travmayı belki yaşamadan bu operasyonu geçirmeleri e, daha uygun olabilir. Böyle bir e, tecrübe yaşamadan e, bu süreci atlatmış olabilirler.
Evet.
Yaptığımız işlem çok riskli ya da çok e, travmatik bir işlem değil. E, çocuk hasta olursa tabii ki e, sadece ağrısından dolayı değil, olayın travmasını yaşamaması açısından genel anestezi altında olmaları daha uygun çocuklarda kepçe kulak ameliyatlarının.
Hı hı.
Ama onun dışında özellikle on üç on dört yaşından itibaren e, eğer söyleyebileceklerimizi algılayabileceklerse, e, sağlıklı bir iletişim kurabileceksek ben lokal anestezi altında e, bu ameliyatları yapmayı daha uygun görüyorum.
Hı hı.
<clears throat> Sebebini soracak olursanız hastalara daha e, kontrollü bir şekilde yapabiliyoruz. E, ameliyat esnasında e, değerlendirebiliyoruz.
Hı.
Hatta bazen oturtup karşıdan bakışta, önden arkadan bakışta bir sıkıntı var mı diye bunu daha sağlıklı bir şekilde değerlendirebiliyoruz. Bu yüzden yaptığımız işlem ise şu şekilde: kulak arkasından yaptığımız bir kesi, yaklaşık dört santimlik bir kesi sonrası e, kulağın kıkırdaklarını kıvırıcı sütürler dediğimiz kalıcı emilmeyen dikişlerle kendi aralarına katlayarak kulak kıvrımlarını elde etmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Hı.
Ve ardından da e, konka dediğimiz kulağın arkasındaki geniş kıkırdağı, kıkırdak yapıyı e, mastoid dediğimiz yine e, kafa tabanının üstünde kulak arkasında hemen bulunan bölgeye e, adapte ederek e, dikişler yardımıyla buraya yapıştırıyoruz.
Hı hı.
Ameliyat sonrası e, iki ila üç hafta bir saç band, e, tenis bandı dediğimiz e, sıkı tutması amaçlı alından kulağa kadar e, sarabilecek e, şekilde bir e, ürün kullanmayı genelde tavsiye ediyoruz. Tekrar dikişlerin gevşememesi için ve ödemin de hızlı toparlayabilmesi açısından bir kompresyon yapması amacıyla böyle bir şey kullanıyoruz.
Koruyucu oluyor.
E, bunlarda da ciddi anlamda tabii hastaların İşte estetikle e, az önce girişte e, bahsettiğimiz konular burada çok önemli. Yani hastaların psikolojisini düzeltebilecekse yapılan işlemler, e, bu sağlığı sadece e, ağrı ya da e, başka metabolik rahatsızlık, rahatsızlıklar olarak değerlendirmemek lazım. Psikoloji ve özgüven anlamında bir kayıp yaşanacaksa bu da sağlık sorunlarına sebep olabiliyor. Diğer kalıcı sağlık sorunlarına sebep, sebep olabiliyor. E, bu hastalar da ciddi anlamda e, işlem sonrası, bu tedaviler sonrası e, özgüven ve benliklerinde e, bir artış oluyor.
Hı hı. Peki hocam, e, kulaktan girdik, bir de göze değinelim.
Evet.
Yani göz kapaklarında da bazen inik, işte kapalı, yani açamıyor bir türlü. Bu anlamda görmesi anlamında sıkıntı yaşayanlar var. Yani göremiyorlar.
Evet.
E, bunlarla ilgili işlem yapıyor musunuz?
Ee, bize daha çok üst göz kapağı rahatsızlıkları nedeniyle başvuran hastalar oluyor.
Hı.
Bunlar da özellikle sabahları kalktıkları zaman ya da yoruldukları zaman, uykusuz kaldıkları zaman e, göz kapaklarında bir perdelenme olduğunu, hatta görme alanını bozukluğuna sebep olabildiğini ifade ediyor hastalarımız.
Hı.
E, bunları yaptığımız işlem ise genelde lokal anestezi altında e, fazlalık cilt ve e, cilt altındaki yumuşak dokulara müdahale ederek e, göz kapağı germesi yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
E, hastalarımızı e, ilk söylediği şey, erken dönemde söylediği şey, gözlerin e, görme alanlarının genişlediğini, eskiden yaşadıkları göz etrafındaki yorgunluklarının e, rahatladığını e, ve kaşlarını daha rahat kaldırdıklarını, etrafı daha rahat gördüklerini ifade ediyorlar.
Hı hı.
E, sonuçta e, gözle tabii ki e, yüzün güzelliğinin, güzelliğin çok önemli bir parçası.
Hı hı.
E, görsellik veren, e, yüze anlam katan e, bir görsel anlamda da bir organ. E, göz kapağı estetiğinde de e, dediğim gibi öz, özellikle üst göz kapağında yaptığımız işlem oradaki e, bir nevi üst göz kapağı germe ameliyatı. Alt göz kapağı bambaşka bir yer. Yani çok e, basit gibi görünen e, bir organ e, dokuları olabilir ama alt göz kapağı biraz daha farklı bir e, cerrahi gerektiriyor.
Hı.
Buradaki yine başvurularda daha çok yorgunluk ifadesi, gözaltı torbalanması e, şey, şikayetiyle.
Evet.
Bunlardaki olay e, fonksiyonellikten ziyade biraz da görsellik e, kaygısıyla bize başvuran hastalar oluyor.
Hı.
Buradaki olay da aslında temelde e, göz altındaki yağ yastıkçıklarının gevşemesi ve bir nevi fıtıklaşması sonucu e, meydana gelen bir torbalanma. Bunlara yaptığımız işlemde yine e, kirpikler hizasında yapılan bir kesi sonrası Oradaki yağ dokunun, göz altındaki yağ dokunun toparlanması, fıtık gibi olan e, zar dokunun onarılması ve e, bu bölgenin biraz daha düzleştirilmesi ve sonuç olarak e, gençlik ifadesinin kazandırılması.
Hı hı. Evet, peki hocam süremiz e, kısalıyor. Son bir konu daha ben sıkıştırmak istiyorum. E, minimal invaziv girişimler dediğimiz işte botoks, dolgu, P R P dediğiniz uygulamalar var.
Evet.
E, biraz da herhalde bunlar popüler konular değil mi?
Evet. Şimdi tabii hastalar e, her ne kadar estetik kaygıları göz önünde tutsalar da e, cerrahi olmayan girişimler dediğimiz bu yöntemler onlara daha sağlıklı, daha e, çekici geliyor.
Hı hı.
E, şu an Türkiye'de de çok yaygınlaştı. E, gerek plastik cerrahlar, gerek diğer branşlardan e, bu konuya da çok rağbet var. E, gerek hekimlerin, gerek hastaların. E, farklı konular, e, birbirinden bağımsız konular aslında.
Hı hı.
Botoks tabii bizim daha önceden de, daha önceki programımızda da bahsettiğimiz e, e, migrende dahi kullanılan e, çok temel bir e, estetik uygulama.
Migrende mesela kullanıyordunuz. Evet.
E,
Ama orada estetik değil yani. Estetik uygulaması değil, değil mi hocam? Orada farklı bir amaç var.
tabii botoks zaten normalde kas gevşetici etkisinden dolayı, yani kısmi e, kas felci yaptığından e, dolayı kullanılan, sadece plastik estetik cerrahide değil, e, fizik tedavi uzmanlarının, nörologların da kullandığı bir e, ilaç aslında.
Hı. Hı.
Bizim uygulamalarımız genelde alın bölgesi, alın kırışıklıkları, yine göz etrafındaki kaz ayağı dediğimiz çizgileri e, yok etmek amaçlı e, yaptığımız bir uygulama.
Hı.
Ortalama e, üç ila altı ay bir etkinlik süresi olan e, ve dediğimiz gibi bu kırışıklıkları gidermeye yönelik yapılan e, cildi hem parlatma etkisi gibi e, sonuçlarını gördüğümüz e, ve esasında tabii kırışıklıkları gidererek gençleş, daha genç bir görüntü elde etmek amaçlı yapılan bir uygulama.
Hı hı. Evet.
Yine dolgu uygulaması var. Yani yağ enjeksiyonlarıyla da normalde yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, yüz bölgesindeki çökük yerleri, özellikle nazolabial krizler dediğimiz bu bölgelerde yine yanaklarda e, bir dolgunluk e, sağlamak amaçlı e, cerrahi olarak yağ enjeksiyonları yapabilsek de e, hyaluronik asit gibi e, dolgu, yani e, temel doğal olarak e, bağ dokunun yapısında bulunan bir ajanı e, enjekte ederek de bu bölgelerde bir dolgunluk e, sağlamaya çalışıyoruz.
Hı. Hocam ben bu konuyu araştırırken şöyle bir şeyle karşılaştım. İnternette bir ameliyat e, yapıyorlar.
Bir hastanenin tanıtımını yaparken işte o plastik cerrahi servisinin yapmış olduğu uygulamalar falan var. İşte bir kız çocuğu yaklaşık on sekiz yirmi yaşlarında, işte göz kapağı düşük, dediğiniz gibi buralarda bir çökkünlük var, işte dudaklar içe geçmiş. Buraları falan doldurdular. Sonraki önceki halini ve sonraki halini gösteriyor. Dediğiniz tüm uygulamaları, burnunu düzelttiler. Bütün yüz hattıyla ilgili hakikaten e, hem kişiyi rahatsız eden hem de dışarıdan güzel görünmeyen bir durumdu. Zaten doğumda oluşmuş bazı problemlerden, doğumdan itibaren bir takım problemler.
Evet.
E, tümünü düzelttiler. O anda işte o dolgu yaptılar. Orada yağ mı e, şey yapıyorlar hocam? Yağ dokusunu mu dolduruyorlar?
Dolgu olarak kullanılan temelde iki şey var. Birisi e, özellikle karın bölgesinden bizim e, ya da işte basen bölgesinden aldığımız liposuction'da nasıl yağ alıyorsak zayıflama amaçlı, aynı şekilde benzer bir yöntemle aldığımız yağ dokusu.
Hmm.
E, yağ dokusu içerisinde yine e, kök hücreler, e, yağ dokusundan, yağ dokusu kökenli kök hücreler var, büyüme faktörleri var.
Hı hı.
E, aynı zamanda bir e, içerisindeki çökük, çöküntüleri doldurmak amaçlı hani bir kitle etkisi oluşturmuş oluyor. Yani dolgudaki esas amaç e, mevcut çukur alanları e, dol, doldurabilmek, orada bir kitle formasyon oluşturabilmek.
Evet.
E, tabii yüzde nerelere yapılacağı önemli. Yani her yere sonuçta enjeksiyon yapılabilir bu şekilde ama nerelere hangi malzeme, e, hangi ürün, e, hangi doku kullanılabilir, bundan ne derece fayda görebilir, ne kadar feminen gösterilebilir, ne kadar genç gösterebilir.
Hı hı. Hmm. Evet.
Amaç bu olması lazım. O biraz tabii tecrübe ve pratiklikle alakalı.
Hmm.
Ee, yoksa uygulaması belki çok zor gibi görünmeyebilir ama e, dediğim gibi ama esas bizim kullandığımız iki ana, ana ürün olarak da e, hyaluronik asit gibi e, ve türevleri gibi dolgu malzemeleri ve yağ enjeksiyonları.
Evet. Peki bu P R P uygulamaları ne hocam?
P R P de son yıllarda popülerize olan e, bir konu. P R P, e, trombositten zengin plazma dediğimiz e, kişinin kendi kanından elde edilen ve e, santrifüj edilmesi sonucu e, özel bir tabaka kalıyor. Yani trombositten zengin e, bir plazma e, tabakası kalıyor. Bunun içerisinde çeşitli büyüme faktörleri var. E, bir nevi kök hücre diyebileceğimiz aslında enjekte edildiği, uygulandığı yerlerde o bölgeye uygun olarak e, sağlamlaştırmasını, o bölge, o dokunun güçlendirilmesini sağlayan sinir cerrahisinde, periferik sinir cerrahisinde, e, ortopedi e, Orto-, ortopedistlerin uygulayabildiği yine e, diz eklemi bölgesine e, enjekte edilerek tedavi amaçlı yapılan estetik cerrah, e, cerrahlar tarafındansa yüz gençleştirmede e, özellikle e, belli dokuların daha parlaklık, daha gençlik, daha e, güzellik, estetik e, sağlama amaçlı yapılan bir uygulama.
Hı hı.
Yine
Peki bunlar cerrahi değil ama değil mi hocam?
bunlar cerrahi olmayan girişimler dediğimiz uygulamalar.
Hı hı.
Yine P R P'nin bir uygulamalarında e, saç köklerine enjekte edilerek e, kıl foliküllerinin güçlendirilmesi, saç derisinin güçlendirilmesi ve mümkün mertebe saç dökülmesinin öne geçilmesi ve mevcut kıl foliküllerini, saç folikülleri, foliküllerini e, güçlendirerek e, saç tellerini biraz daha kalınlaştırmak ve e, bir sağlık, e, sağlamlık kazandırmak.
Hı hı. Evet. Hocam süremizin sonuna geldik.
Evet.
Ee, çok hızlı geçti. Öncelikle e, yoğun programınızdan bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Sağ olun.
Ee, sevgili izleyenler, bugün e, operatör doktor Ahmet Hamdi Aytekin'le estetik psikolojisini konuştuk. Estetik psikolojisi nedir? Biraz sıra dışı bir konu oldu tabii kendini tanımak açısından. Ee, ama e, güzel oldu diye düşünüyorum. Bu konuda birçok insanın kafasında soru işareti vardı. Bence bu çok e, soru işaretleri e, çok büyük bir kısmıyla e, cevaplanmış oldu. Estetik ameliyatları konuştuk. İnsan psikolojisi üzerindeki estetik ve plastik cerrahi uygulamalarının etkilerini değerlendirmiş olduk. Kendini tanımak e, bu hafta bunları değerlendirdi. E, tabii güzelliğinizi kaybetmeyin diyelim. E, estetiğinizi kaybetmeyin. E, bu anlamda e, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.